E, ataya laf eden şere kızarım, ülkerim sevdamı taşa yazarım. Gün gelir de kalemimle çizerim, izlerde bellidir dil olsun alaş demiş. Ülker Aygün Alaş e, efendim sözüyle şiir yazmış. Senden başka can dost arkadaş yoktur. Yüzlerde gülüşler al olsun alaş. Şu yalan dünyada dönekler çoktur. Sözlerde dizeler bal olsun alaş. Göç kervanlarına yoldaş olalım. Kalplerde bin nefes ömür alalım. Sevdalı türküyle sevi dolalım. Sazlarda notalar gül olsun alaş. Bülbülün çığlığı dağlara vursun. Aşıklar uyansın, saygıya dursun. Yürekler dünyayı sevgiye sarsın. Gözlerde mavi düş yol olsun alaş. Evet. Efendim, e, şiirde geçen alaş sözü e, Tengri inancında amin anlamında kullanılan ve zaman zaman da coşku belirten bir söz alaş. Yine bu şiirde kullanılan bir sözcük dikkatimi çekti. Sevi. Sevi sözcüğü çok güzel bir sözcüktür. Sevi, sevgi değil, sevgi başka, o da güzel bir sözcük ama burada sevi. Sevi, aşk dediğimiz e, kavramın Türkçesi sevi. Evet. Ben gelmedim davi için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim diyor ya Aşık Yunus. Sevi, aşk demek efendim. Ülker Aygün teşekkürler, var olun, sağ olun.